Bu Cemal Enginyurt iki üç dönemdir milletvekili. Milliyetçi Hareket Partisi'nden, Cumhur İttifakı'ndan aldığı oylarla milletvekili seçilen ve daha düne kadar ulan Tayyip Erdoğan'ın yanında olmayacağım da gidip P K K terör örgütlerinin kuyruğuna takılmışlarla mı bir arada olacağım? Tayyip Erdoğan'ın yanında olmayacağım da işte Suriye'ye destek veren Cumhuriyet Halk Partisi ile beraber olacağım. Tayyip Erdoğan'ın yanında olmayacağım da işte Milliyetçi Hareket Partisi'ni bölmeye çalışan, Milliyetçi Hareket Partisi'ni ele geçirmeye çalışan FETÖ'nün elemanlarıyla mı beraber olacağım diye böyle ciyak ciyak bağırıyordu. Sonra bunu Milliyetçi Hareket Partisi'nden şutladılar. Şutlayınca bu da o kuyruk acısıyla sağa sola küfretmeye, herkese hakaret etmeye başladı. Dün bunlarla mı beraber olacağım dediği adamların kucağına oturdu Cemal Enginyurt ve oradan bıdı bıdı konuşmaya devam ediyor. Bizim video ile alakalı da bir canlı yayında şöyle bir şey söylemişti.
Tabii
Az daha
Domates ne
canım, üç sene
kaldı.
için
Evet.
oldu, hemen çıkacak hali yok canım.
çıkarsın? İyi de
Şimdi ya
iki bin on sekizde buldunuz.
bakın ortalık karıştı.
iki bin on sekizde buldunuz.
Cemal Bey.
şimdi muhalefet
Hemen çıkacak hali yok, hemen çıkmıyor zaten.
E, e, çıkmıyor işte zaten.
Ama özür dilerim abi.
muhalefet partilerinin
Hı?
Televizyonda bağırıyordu sizinkiler.
Ne bağırıyordu?
Açın camları, açın pencereleri. iki bin yirmi birde doğalgaz bedava, bedava diyordu. Ya. Ne oldu?
Cemal Enginyurt. Açın pencereleri, açın pencereleri. Başka yaptığı bir şey yoktur. Çapı da yoktur bunun. Oturursun karşılıklı konuşmaya başlarsın. Gelir devamlı sana hakaret eder. Tamam mı? Ve ne olduğunu bilmiyorsun. Cemal Enginyurt'u karşına alıp da konuşayım dersen onunla konuşamazsın onunla. Çünkü gölgeyle kavga ediyorsun. Çünkü bir yerde durmuyor ki. Milliyetçi desen milliyetçi değil. Ulusalcı desen ulusalcı değil. Atatürkçü desen Atatürkçü değil. Ne olduğu belli olmayan ve kuyruk acısından dolayı da her tarafa saldırmayı muhalefet yapmak zanneden birisi Cemal Enginyurt. Ve kalkıp açın camları, açın camları. Cemal Enginyurt dün yüz yetmiş kilometre boru döşendi. Şimdi bu konuşmayı geriye al, tekrar dinle. iki bin on sekizde keşfettiniz. Hani nerede çıkıyor? Borular döşenmeye başlandı. Cemal Bey, ve yarın bu ülke doğalgazı çıkardığı zaman sen ve senin gibiler hiç utanmadan, yüzleri hiç kızarmadan o doğalgazı kullanacaksınız. Ve yerli ve milli doğalgazı kullanacaksınız. Kaç dönemdir milletvekilliği yapıyorsunuz o yanınızdaki çaycıyla beraber. Bugüne kadar millete demagoji yapmaktan başka ne yaptınız?